Merhaba arkadaşlar. Bugün makrome ipinden anahtarlık yapacağız. İki farklı anahtarlık yapacağız. İkisinin de yapımı çok kolay ve aynı teknikle yapılıyor ikisi de. Bu anahtarlık modelini tercih ettim. Bunun üstüne yapacağız. üç buçuk milimlik taranabilir tek büküm makrome ipi kullanacağım. İki tane ip kestim. iki metrelik. İkisi de iki metre. Katlayınca bir metrelik kısmını kullanacağız bu şekilde katlayıp. Şimdi anahtarlığımıza geçirelim. Şuradan çekiyoruz. Diğer ipimizi de ikiye katladık. Bu şekilde. Arkadan iki ucu geçiriyorum. Biraz çekelim. İçinden alıyorum. Evet. Şimdi bunu bant yardımıyla sabitleyelim. Evet. Şimdi ilk olarak şu şekilde başlıyoruz. İpi aldım. Ortadaki iki ipim bu şekilde sabit duracak. İki ipin üstüne bu taraftaki ipi atıyorum. Diğer tarafta kalan ipi de aldım. Bakın buradan şu üçlünün altından geçirdim. Buradan çekiyorum.
Ve düğümümü atıyorum. Yine aynı taraftan devam ediyorum. Attım. Bu ipi de aldım. Şuradan bakın çekiyorum. Yine aynı taraftan devam ediyoruz. Koyduk. Bu ipi aldım. Buradan içinden geçirdim. Çekiyoruz, sıktırıyoruz. Sürekli aynı taraftan devam ediyoruz. Tek taraflı olarak. Bakın yine bu şekilde koydum. Aldım bu ipi. İçinden geçirdim ve çekiyorum. Evet, örgüyü attıkça şurası dönmeye başlayacak. Koydum bunu. Diğer taraftaki ipi geçirdim. Tekrar aynı taraftan geçirdim. Bakın gördüğünüz gibi dönüyor. Koydum. Altından geçirdim. Koydum yine. Evet. Dönmeye başlayınca şu şekilde elinizle düzelterek çevirebilirsiniz.
Evet, bu kadar yeterli olacaktır. Evet, anahtarlığımız bu şekilde oldu. Şimdi ters çeviriyorum. Örgümün bitim yerinden anahtarlığımı elli santimlik bir ip kestim. Onunla bağlayacağım. Bakın bu şekilde üst kısma ip koydum. Şu altını halka şeklinde yapıyorum ve anahtarlığın etrafında bu ipimi döndürüyorum. Biraz sıkı yaparsanız sağlam olur. Evet. Şimdi şu döndürdüğümüz ipi aşağıda halka bırakmıştık. Onun içinden geçiriyoruz. Evet. Şimdi iki taraftan çekiyoruz. Sağlam olsun diye. Evet. Şu fazlalığı keselim. Aşağıdaki de püskül yapacağımız kadar alalım. Bu kadar yeterli olacaktır. Şimdi şu kısmı tarayacağız.
Evet. Bu şekilde. Şimdi diğer anahtarlığımıza geçelim. Bu sefer bunda bir metrelik ipler kullanacağım. Ölçümüzü alalım. Yine iki tane ip kullanacağım. İki tane bir metrelik ip. İkiye katlıyoruz. Bakın bu şekilde. Ve bunu anahtarlığımıza şu şekilde geçiriyoruz. Biraz çekelim. Şu arkada kalan kısmı iki tane ipi çekiyoruz. Bu şekilde. Diğer ipi de ikiye katlayalım. Yine aynı şekilde anahtarlığımızın içinden iki ucu geçirdik. Çektik. Arkada kalan halkayı şu iplerimizi içinden geçiriyoruz. Bu şekilde. Şimdi yine bant yardımıyla anahtarlığımızı yapıştıralım. Evet. Şimdi şu ortadaki iki ipimiz yine sabit kalacak. Bu sefer bir bu taraftan bir bu taraftan öreceğiz. Düz bir şekilde model olacak. Tabii bu ipleri kısa kestiğimiz için bu biraz daha kısa olacak. Bu şekilde yine attık bu taraftaki ipimizi iki sabit ipin üstüne. Bu ipi aldık.
Bunların altından geçirdik, çektik. Evet. Şimdi bu tarafı aldım, attım bunun üstüne. Diğer ipimi aldım. İçinden geçirdim. Çekiyorum. İki taraf uçlardan yukarı doğru. Evet. Şimdi yine bu tarafı aldım, attım üstüne. Bu ipimi de aldım. İçinden geçirdim. Attım düğümümü. Şimdi bu ipimi aldım. Diğer ipimi altından geçiriyorum. Ve çektim. Yukarı doğru düğümümü attım. Yine bu tarafı aldım. Diğer ipi içinden geçirdim. Kaldığımız yeri unutmamak için bakın bu taraf, şu düğümün olduğu taraf bizim kaldığımız nokta ve buradaki ipi üste atıyoruz. Bu şekilde attım, çektim. Bakın şimdi burada sıra burada ve bu düğüm burada. Buradan kaldığınız yeri rahat bir şekilde hatırlayabiliriz. Çektim. Evet. Bu anahtarlık da bize bu boyda yetecektir. Şöyle göstermek için. Bu da gayet şık ve yapımı da çok kolay. Şimdi düğüm atmak için ip keseceğim. Bu anahtarlığımın ucunda fazla ip var. Bakın şuradan bir tanesini keseyim. Bu bana yeterli olacaktır.
Yine anahtarlığımı ters çeviriyorum. Bu şekilde koydum. Yine şurada bir halka yapıyorum. Bakın. Ve diğer ipi anahtarlığımın etrafında çeviriyorum. Evet, sıkıca. Şimdi o halkanın içinden çevirdiğimi geçiriyorum. Evet, iki taraftan çekiyorum ki düğümüm sağlam olsun. Evet. Şimdi şu ipleri keseceğim. Şu fazla ipleri kesiyorum. Diğer düğüm olan ip. Bunu da kestim. Eşitledim uç kısmını ve tarıyorum. Evet. Bu anahtarlarımız da bu şekilde.